Bizler yalnız olmadığımızı bu sefer bir kere de anlamış bulunmaktayız. Çayırova Belediyesi'nden sağlık çalışanlarımızın kendi koruyucu ekipmanlarına dahil ettiğimiz bir siperlik türü maske imalatı söz konusuydu. Bunları da tarafımızca karşılıksız bedelsiz olarak bir şekilde verildi. Bundan dolayı da başta yönetim olarak bütün sağlık çalışanları adına çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Çayırova Belediyesi'nin hastanemize bu zor süreçte katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Bu pandemi süresi boyunca Çayırova Belediye Başkanımız Sayın Bünyamin Çiftçi gerçekten çok büyük destek oldular. Ayrıca bu göndermiş oldukları kişisel koruyucu ekipmanlar için de teşekkür ediyoruz.
Çalışan arkadaşlarımızın hepsine ve belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Belediyenin yanımızda olduğunu görmek bize mutluluk veriyor. Çok teşekkürler.
Bizi düşünen belediye için öncelikle teşekkürlerimizi iletiyoruz.